Ahmet, ödevini neden yapmadın oğlum?
Hocam Allah'ınızı severseniz benim kafam gözüm patlamış. Siz hala bana ödev soruyorsunuz. Ben bu halde okula gelmişim ya. Yani en azından önce bir geçmiş olsun deseydiniz.
Geçmiş olsun. Niye yapmadın ödevini?
Sağ olun hocam ya. Öğrencilerinize karşı çok ilgilisiniz. Allah razı olsun.
Sen kafanı gözünü ödev yapmama bahanesi olsun diye mahsus sarmışsındır.
Adım çıkmış 9'a, inmez 8'e. Ben ne yapsam ödev bahanesi için yapmış olacağım zaten. Anlatayım hocam nasıl olduğunu. Dün okuldan eve gittim. Derslerimi yapmaya başlamadan önce yapmam gereken çok önemli işleri sıraya koydum. Önce bilgisayarda oyun oynayacaktım. Sonra telefonda oyun oynayacaktım. Sonra Face, Instagram gezinti, Twitter'da gündem takibi, arkadaşlarla WhatsApp'tan günlük olaylarla ilgili goy goy, bir iki arkadaşı arayıp geyik muhabbeti yapıp bütün işlerimi bitirip kafam rahat bir şekilde derslerime başlarım dedim.
Oğlum senin ne çok önemli işin varmış böyle. Lan sen bunları yaptıktan sonra ders falan yapamazsın ki. Senin niye ders yapmadığın belli oldu.
Hayır hocam, vallahi sebep bu değil. Anlatacağım, bekleyin.
Yani sonunda ne çıkacak merak ediyorum.
Ama bunları yapmadan önce karnımı doyurayım dedim. Mutfağa gittim, dolabı açtım, hiçbir şey yok. Ondan sonra bir baktım mantar var. Annem böyle mantar yaparken görmüştüm. Atıyor tavaya, işte biraz yağ koyuyor, kızartıyordu. Ben de mantarı severim. Mantarı yaptım, oturdum yedim. Tam yemeğimi bitirip kalkacaktım. Masanın altından böyle küçük siyah bir örümcek geldi. Birden üzerime atladı ve elimi ısırdı. Bu örümceği ben belgeselde görmüştüm. Çok zehirli bir örümcekti.
Yok artık. Zehirli örümcek ısırdı seni.
Aynen, zehirli örümcek ısırdı. Ambulansı aramak için şarjda olan telefonumun bulunduğu odaya koştum. Bir baktım ki şarjda olan telefonum elektrik kaçağından alev almış, ev yanıyor.
Oğlum ne diyorsun sen? Allah korusun. Ne oldu? Birine bir şey oldu mu?
Anlatıyorum hocam, dinleyin. Hemen kapıya doğru koşup dışarıya çıktım. Dışarıya çıkar çıkmaz bir de ne göreyim? Aman Allah'ım. Evin önünü görseniz göl olmuş. Yüzerek karşıya geçtim.
Oğlum ne olmuş? Bir aydır yağmur yağmıyor zaten. Su borusu falan mı patlamış?
Ondan sonra gözümü bir açtım, hastanedeyim.
Örümcek ısırmasına mı müdahale ettiler? Kafana ne oldu? Yangında mı yara aldın?
Yok hocam, babam dövdü, kafamı da yardı, kafam o yüzden sarılı.
Tabi ev yanınca, yangında senin telefonunun şarjda olmasından ötürü çıkınca sinirlendi, seni dövdü.
Yok, o yüzden dövmedi hocam. Kafanı kırayım da akıllan, bulduğun her boku yeme diye dövdü.
Nasıl ya, anlamadım.
Hocam dedim ya, eve geldim, karnım açtı, mantar vardı yedim. Benim yediğim mantarları babam dağdan toplamış. Ne olduğunu da araştırıp eğer ki zehirli falan değilse yeriz deyip dolaba koymuş. Mantarlar da meğerse sihirli mantar denilen değişik bir mantar türüymüş. Mantarı yiyen bir sürü abuk subuk halüsinasyon görüyormuş. Mantarları yiyip karnımı doyurduktan sonra elime sinek konmuş. Onu ben örümcek sanmışım. Perdeler açık olduğu için benim odaya güneş vuruyormuş. Onu yangın çıkmış gibi görmüşüm. Dışarıya çıktığımda evin önündeki süs havuzunu sel basmış gibi görmüşüm. Beni babam havuzdan döve döve çıkartmış. Kafamı da orada kırmış.
John, hangi koleje gitmek istediğini ideallerin ve de hedeflerin doğrultusunda kendin karar vermen gerekiyor.
Annem ve baban olarak sonuçları ne olursa olsun biz daima senin arkandayız. Teacher, mother, iyi ki varsınız. Sizleri çok seviyorum. Kararı bana bıraktığınız için size çok teşekkür ederim.
John, teşekkür etmene gerek yok. Olması gereken zaten bu. Sonuçta senin hayatın ve de kararlarını kendin vermen gerekiyor. Oğlum, üniversitede bölüm seçimi mühim bir konu. Sonuçta geleceğin mevzu bahis.
Aynen babacım, geleceğim mevzu bahis. Benim kendim seçmem gerekiyor. Siz neden karışıyorsunuz? Oğlum sen daha Burger King'de hangi menüyü yiyeceğini seçemiyorsun. Bitirdikten sonra meslek edineceğin, hayatının geri kalanını etkileyecek üniversite bölümünü sen nasıl seçeceksin?
Bence doktor olsun doktor. Hepimizi muayene eder.
Ya dede Allah'ını seversen tıp kaç senede bitiyor sen biliyor musun? Senin bir gözün toprağa bakıyor zaten. Ben o tıbbı bitirene kadar sen ölürsün.
Cevdet, bu çocuk nasıl konuşuyor böyle?
Sen de karışma dede o zaman ya, Allah Allah.
Hasan, düzgün konuş dedenle. Hanım, Hasan'ın hangi bölümü ve hangi okulu tercih etmesiyle alakalı akrabaların hepsine sormuştuk ya. Verdikleri cevapların en popüler olan 5 tanesini de değerlendirmeye alalım.
Tamam bey de valla akrabalar da kıskanıp yalan yanlış bir şeyler söylemiş olmasın. Ya anneciğim babacığım siz iyi misiniz ya? Bana şaka mı yapıyorsunuz? Kamera şakası mı yapıyorsunuz? Nerede kameralar, çıksın hadi. Yemin ederim aklım almıyor ya. Akrabalar neden karışıyor benim hangi tercihi yapacağıma? Hasan sen maliye oku, maliye maliye. Oha Nuri Bakkal sen ne zaman geldin ya? Hem sen ne karışıyorsun ki benim ne okuyacağıma? Baban esnaf esnaf gezip bütün esnaflara benim oğlan hangi bölümü tercih etmeli acaba diye sordu. Biz de esnaflar olarak senin maliye okumanı uygun bulduk. Esnaflara vergi cezaları oluyor, vergi denetimleri oluyor. En azından bu konularda bize yardımcı olursun. Ya baba yemin ederim inanamıyorum sana ya. Esnaflar toplanmış benim ne okuyacağımı karar veriyorlar ya. Maliye okusun diyor adamlar ya.
Hayır, maliye okumasın kesinlikle. Ben okudum da ne oldu?
Lan sen kimsin ya? Işığı gören geliyor. Oğlum içeriye nasıl girdin sen?
Ben kargocuyum. Kapı açıktı. Maliye okusun falan denildiğini duydum. Benim gibi olmaman için içeriye girip görüş beyan edeyim dedim.
Sana ne olmuş lan?
Ya ben de maliye bölümünü okudum. Atanman imkansız. Bak şimdi de kargoculuk yapıyorum. Okuma o bölümü. Ya aslında benim için hangi bölümü tercih edeceği pek de önemli değil.
Nasıl önemli değil bey? Önemli olmaz mı?
Benim istediğim aslında 4 yıllık bir bölüm okusun. Askere asteğmen olarak gitsin. Askerde de teğmen olarak kalsın.
Babacım ne askeri ne askerliği ya, ben asker falan olmak istemiyorum ya.
Tamam oğlum, asker olmak istemiyorsan aynı şekilde polis de olabilirsin.
Oğlum asker üniforması da sana nasıl yakışır biliyor musun? Aslında polis de olsan bütün kızlar peşinden koşar. Anneciğim senin üniforma sevdan yüzünden ben neden istemediğim bir meslek sahibi oluyorum ya? Vallahi ben gidiyorum. Okul mokul okumayacağım ya. Nereye gidiyorsun oğlum? Şu kargocu fazla uzaklaşmadıysa gideyim peşinden de bana kargoda bir iş ayarlasın. Başlarım üniversitenize de size de ya, yeter.
Anneciğim anlat bakalım ne konuştunuz veli toplantısında? Ne konuşacağız kızım, seni konuştuk ya. Senin isyankarlığını, ders çalışmadığını, laf dinlemediğini. Vallahi hiçbir öğretmenin senden memnun değil. Öğretmenin senden memnun değilim dedikçe ben de vallahi ben de memnun değilim dedim ya. Anneciğim sen neden onlarla birlik oluyorsun ya? Vallahi sen de bak memnun değilim dedikçe insanlar benden daha çok tiksiniyor. Daha çok üstüme geliyorlar ya. Ama sen de akıllan artık kızım, düzelt kendini ya. Allah Allah. Matematik hocan diyor ki benim dersimde en arka sıraya geçmiş, orada yemek yiyor diyor. Ben de dedim ki bu kız evde de dedim bize yemek yememek için bin bir naz yapıyor dedim. Anne gerçekten böyle mi dedin ya? Ben çocuk muyum anne? Of ya of. Of deme anne, of denmez. Edebiyat öğretmenin söylemişti de inanmamıştım. Argo argo konuşuyor diye. Düzgün konuş bakayım sen. Çok biliyor o kendini beğenmiş kokuş kadın. Hiç de öyle konuşmuyorum. Kimya öğretmenin de aynı şeyi söylüyor. Herkes yalancı da sen mi bir tek doğrucusun? Ya başlayacağım toplantına da okuluna da ya. Herkesle birlik olmuşsun. Ordu gibi üstüme geliyorsunuz ya. Yeter. Sesini yükseltme bana. Fizik hocana da böyle derste sert çıkmışsın. Senin için asabi diyor. Doğru söylüyormuş demek ki. Ya öğretmenler yememişler içmemişler. Seni fitlemek için bugünü beklemişler ya. Her notları kötü olan öğrencinin velisine söylediğin gibi zeki ama çalışmıyor de yolla. Nedir bu kin anlamadım ki yani.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa sus.
Alo kanka, ne haber?
İyidir kanka, senden ne haber?
Aynı kanka, değişen bir şey yok. Ders çalışıyordum, 5 dakika ara verdim.
Ben de ara verdim de 5 dakika değil, biraz daha uzun. Ne kadardır çalışıyordun ki?
Kanka ben sınavlara çalışırken sistematik çalışıyorum. 55 dakika çalışıp 5 dakika ara veriyorum.
Ya oğlum bana sistematik sistematik diye artistlik yapma. Sanki tek sen sistematik çalışıyorsun. Ben de sistematik çalışıyorum. Ben de 5 dakika çalışıp 55 dakika ara veriyorum.
Kanka herkes kapasitesine göre çalışıyor.
Kanka kapasiteyle alakası yok. Çok fazla çalışmak bana yaramıyor. Ayrıca şeytan diyor ki ders çalış, ders çalış diyor. Şeytana uymak istemiyorum. Sonuçta ben iyi bir çocuğum. Yalnız sınavda şöyle bir durum ortaya çıkacak. Sen 55 dakika çalışıyorsun, 5 dakika istirahat yapıyorsun. Ben 5 dakika çalışıp 55 dakika istirahat yapıyorum. Bu orantısız güç kullanmak oluyor yani. Olmaz. Haksızlık. Sınavda eşit şartlarda biz mücadele etmiyoruz.
Kanka sınavlarda benim seninle eşit şartlarda mücadele edebilmem için önce beynimi aldırmam gerekiyor zaten. Oğlum kaç saattir bilgisayarın başındasın, kalk ders çalış artık ya.
Tamam kalkıyorum baba, tamam ya.
Oğlum bilgisayarın başından kalktın, şimdi telefonu mu eline aldın?
2 dakika bir şeye baktım babaya. Tamam, başlayacağım derslerime.
Oğlum ya bilgisayarın başındasın ya da elinde telefon. Buralarda harcadığın vakti ailene, insanlığa, kendine daha faydalı bir şekilde kullanabilirsin. Bak bana, hiç telefonda saatlerce vakit harcadım, oyun oynadım falan gördün mü oğlum?
Ya telefonla oynuyorum diye beni kınayana bak ya. Sanki sen ne yapıyorsun baba telefonla oynamıyorsun da? Modern tıbbın temellerini atıp kansere çare mi buluyorsun?
Lan sen babanla nasıl konuşuyorsun öyle? Gel buraya bakayım, gel gel. Yediğin dayaktan sonra modern tıp bile ağzını yüzünü eski haline getiremeyecek.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa sus.
Alo merhaba, iyi günler. Nuri Bey'le mi görüşüyorum acaba?
Alo merhabalar, buyurun ben Nuri.
Nuri Bey merhaba, ben Hasan'ın öğretmeniyim. Bu hafta sonu veli toplantısı vardı ama her veli toplantısında olduğu gibi bu veli toplantısına da katılmadınız. Neden çocuğunuza bu kadar ilgisizsiniz?
Aman hocam ilgisiz olur muyum? Vallahi billahi haberim yoktu. Söylemedi bana bu çocuk.
Nuri Bey, Hasan'la ilgili sizinle konuşmak istediğim konular var. Yalnız veli toplantısına gelmediğiniz için maalesef ki konuşamıyorum. Hasan da bu yüzden bir türlü düzelmiyor. Bugün müsaitseniz gelebilir misiniz? Sizinle yüz yüze görüşmek istiyorum.
Olur hocam, gelirim tabii ki, ne demek? Oğlum okulda bir sürü veli toplantısı olmuş dönem başından beri. Niye bana bir kere bile haber vermedin? Baba Allah'ını seversen senin ismin Veli mi? Okulda bu hafta Nuri isimli kişilerin toplantısı var deseler zaten haber veririm. Niye haber vermeyeyim? Oğlum senin kafanı açıp beynini inceleseler kesin beynin cips paketi gibidir. %70'i boştur. İşte %30'luk kısmıyla da hayatını devam ettiriyorsun.
İşte Nuri Bey, bu çocuk böyle. Bu çocuğun düzelebilmesi için koordineli bir şekilde çalışmamız gerekiyor. Her zaman iletişim halinde olmamız gerekiyor.
Hocam vallahi bu çocuk nasıl düzelir bilmiyorum. Evlat işte. Atsan atılmaz, satsan satılmaz.
Gel. Buyur Hasan, ne oldu?
Hocam vallahi koskoca adamlarsınız, size hiç yakıştıramadım.
Ne oldu Hasan, neyi yakıştıramadın?
Veli toplantısı adı altında 2 saattir arkamdan dedikodu yapıp konuşuyorsunuz.
Hasancım, bizim konuşmamızın sebebi senin iyiliğin için. Senin yüzüne karşı da konuşabiliriz. Yalnız duydukların seni üzebilir. O yüzden senin yüzüne karşı konuşmuyoruz.
Günün anlam ve önemine ithafen bir şiir yazdım. Babam ve siz burada birlikteyken bu şiiri okumak istiyorum.
Allah Allah, çok merak ettim. Buyur oku bakalım.
Korkma, bu sınıf toptan kalacak. Sınavlarda hep sana yardımcı olacak. Birler ikiler karnede parlayacak. Onlar senindir hocam, senin eserindir ancak. Çatma kurban olayım çehreni ey nazlı baba. Kahraman evladına bir gül, ne bu öfke ne bu ceza. Olsun senin uğruna bu canım feda. Haklıdır dersten kalan öğrenci daima. Ben ezelden beridir zayıf aldım zayıf alırım. Hangi hoca bana 5 vermiş şaşarım.
Ben her gün zayıflarla yatıp kalkarım, yırtarım karnemi, aileme göstermem atarım. Karnemin tamamını sarmışsa bütün birler, benim iman dolu hocalarım bana ne derler? Evdekiler her gün beni kötüleyip üzerler, bu zayıflar ne deyip üzerime yürürler. Arkadaş, karneni zayıflara uğratma sakın. Biraz çalış, bitsin bu alın yazın. Bundan sonra 5 almak senin hakkın. Alışın beşlere, belki yarın, belki yarından da yakın. Aldığın birleri not diyerek geçme tanı. Düşün sınıftaki onlarca 5 alanı. Sen tembel öğrencisin, incitme yazıktır babanı. Verme karneni babana, verseler dünyaları. Kim bu beşlerin uğruna olmaz ki feda. Karneyi sıksan fışkıracak bir bir daha. Söylemese karnemdeki birleri hocalarım babama. Rezil etmese karnemden dolayı beni herkesin yanında. Ruhumun hocalardan istediği 5 almaktır emeli. Değmesin yazılıma hocaların kırmızı kalemi. Bu birler ki karnemin temeli, ebedi karnemin üstünde benim inlemeli. O zaman annemle babam kırarsa kafamı, her birimden dolayı yerim çehreme tokatı. Fışkırır sicim gibi gözlerimden gözyaşları. İşte o zaman hapis olurum, çıkmam dışarı. Yok ol önümden artık ey şanlı karne. Dönsün artık karnemdeki bütün birler beşe. Yer verme karnede artık birlere. Hakkındır senin de sevinmek karnede. Hasan bugünün anlamına ithafen güzel bir şiir yazmış. Biz de bu şiire ithafen Hasan'ı güzel bir dövelim, aklı başına gelsin.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa sus.
Bunlar yine bir plan düşünüyor. Ben zaten bu hayatı şans eseri yaşıyorum. Ölürsek de kime kalmış?
Anne akşama yemekte ne var? Pırasa var oğlum. Ya yine mi pırasa ya? Ama ben pırasa sevmiyorum ki. Tamam daha yapmaya başlamadım. Ispanak yemeği yapayım o zaman. Anneciğim ben ıspanak yemeği yeme kotamı çocukluğumda doldurdum zaten. Temel reis gibi olacaksın diye kandırıp kandırıp bana bütün ıspanakları yediriyordunuz zaten. Oğlum sen de yemek beğenmiyorsun ama ya. Tamam patates yemeği yapayım o zaman. Anne bugün et yesek, et yapar mısın? Tamam oğlum yaparım tabii canın istediyse. Buzlukta balık vardı, çıkarayım da onu yapayım. Anne et dedim ya, balık demedim ki. Balık ne oğlum? Et değil mi? Bitki mi balık? Ya anne ben balık sevmiyorum ya. Ya oğlum bak beni oyalayıp durma. Müge Anlı'da reklam arasına girdiydi. O sırada geldi. Bak çok önemli bir şey var, kaçırttıracağım bana. Allah sana senin gibi evlat versin. Ne bu ya? Hiçbir şeyi beğenmiyorsun. Aynen anneciğim, benim gibi evlat versin bana. Benim gibi muhteşem evlada sahip olmak nasıl bir duygu? İnşallah sana da senin gibi evlat verir de nasıl bir duygu olduğunu anlarsın oğlum o zaman. Anneciğim neden kendine beddua ediyorsun? Kendime beddua etmiyorum oğlum. Sana beddua ediyorum işte. Görürsün nasıl olduğunu. Anneciğim benim çocuğum olduğunda yine sana bırakacağım. Sen bakacaksın. Sen kendine beddua ediyorsun.
Arkadaşlar sizin artık ödev yapmama bahanelerinizden bıktım. Yalan mı söylüyorsunuz, doğru mu söylüyorsunuz artık anlayacağız. Paraya kıydım, bir tane yalan makinesi aldım. Hocam yalan söylemiyoruz, gerçekleri söylüyoruz ya. Yapamadıysak neden yapamadığımızı belirtiyoruz sadece. Hasancım benim için ödev yapıp yapmaman önemli değil. Sen ödevi kendin için yapıyorsun. Ama yalan söylüyorsan orada bir problem vardır. Öncelikle doğru insan olmalıyız. Arkadaşlar dürüst insan olmak çok önemlidir. Çevrenizden yalancı, riyakar, çıkarcı insanları uzaklaştırın. Onlarla muhatap olmayın. Yalancı, düzenbaz insanlar kadar iğrenç başka bir şey yoktur bu hayatta. Bu yalan makinesi size doğruyu söylemeyi yeniden öğretecek. Dediğim gibi yalancı, düzenbaz, çıkarcı insanlardan uzak durun. Yalancılıkla insan hiçbir yere gelemez. Gel. Buyurun müdür bey.
Hocam merhaba. Kusura bakmayın dersinizi böldüm ama çocuklarla bir şey konuşmam gerekiyor.
Estağfurullah müdür bey. Tabi buyurun konuşun çocuklarla.
Arkadaşlar okulun ihtiyaçları için 200 TL toplanacağını söylemiştik. Sınıfınızda birkaç kişi hariç parayı getiren olmadı. Arkadaşlar bu parayı ben kendim için toplamıyorum. Arkadaşlar bazı veliler diyormuş ki müdür paraları topluyor topluyor, ondan sonra toplanan paraları kendisi yiyor. Arkadaşlar bu paraların bir kuruşuna bile ben ellemiyorum. Arkadaşlar anneniz babanız ne zannediyor acaba? Ben 65 yaşındayım. Benim hayatım boyunca boğazımdan bir lokma haram geçmedi. Ben paraları toplayıp toplayıp gidip lüks otellerde yiyormuşum. Geçen gün sözde bir kaplıcaya gitmişim. Kaplıca nedir ya? Ben hayatım boyunca kaplıcaya gitmiş insan değilim. Ne olduğunu bilmem. Dedikleri günlerde ben zaten evdeydim. Bir adım dışarıya atmadım. Annenize babanıza söyleyin. Bizim müdürümüz öyle biri değil. Deyin. Siz beni tanıyorsunuz. Bakın benim için en önemli şey doğru insan olmaktır. En çok üzüldüğüm şey de bazı veliler beni zimmetine para geçirdi diye dava etmişler. Arkadaşlar benim kendi maaşımdan başka bir kuruş bankalarda param yok. Lütfen arkadaşlar duyarlı olalım. Lütfen aidatları aksatmayalım, getirelim. Hocam kusura bakmayın böldüm. Devam edebilirsiniz dersinize. İyi dersler.
Sağ olun müdür bey.
Hocam bu ben konuştukça ötüp duran şey nedir böyle ya?
Müdür bey, sese karşı duyarlı bir makina. Siz konuştukça o da öttü. Peki hocam iyi dersler, ben gidiyorum, kolay gelsin. Arkadaşlar makine bozuk herhalde, ben bunu iade edeyim en iyisi.
Evet arkadaşlar, okulumuzda her hafta düzenlediğimiz Maske Sen Kimsin yarışmamızda bu hafta yarışmacımız Astronot. Astronot hoş geldin.
Teşekkürler, hoş buldum.
Öncelikli olarak bize bir dansını sergiler misin? Dansını görelim. Ondan sonra kendinden bize biraz bahset.
Tabii ki. Dansımın adı Uzay Boşluğunda Otantik Çırpınışlar.
Evet, bu ilginç danstan sonra astronot biraz kendinden bahseder misin bize?
Biz çok ünlüyüzdür. Her yerde her zaman örnek gösteriliriz.
Pardon ya, araya girdim ama bir şey anlayamadım. Biz derken yani tekil konuşmuyorsun, neden çoğul konuşuyorsun?
Arkadaşların beni tanıyabilmesi açısından böyle konuşmam gerekiyor. Çünkü benim gibi bir sürü kişi var.
Evet arkadaşlar, size bir ipucu bulabilmeniz için astronottan bir sürü kişi varmış.
Ders çalışmayı çok severim. Sınavlardan hep yüksek puan alırım. Müzik, resim, spor, sanat, iş dünyası, aklınıza ne geliyorsa hepsinde en üstün, en yetenekli benim. Anne ve babalar beni çok sever ama buradaki arkadaşlar eminim ki benden nefret ediyordur.
Hocam ben bir tahminde bulunabilir miyim?
Tabii ki, buyur Ahmet.
Bence bu pırasa.
Ahmet, Allah'ını seversen ne saçmalıyorsun sen ya?
Hocam anne babalar beni çok sever. Buradaki arkadaşlar benden nefret eder deyince pırasa geldi aklıma. Annem çok seviyor. 2 günde bir yapıyor. Ben de hiç sevmiyorum, nefret ediyorum. Yani o sandım bir an.
Evet, arkadaşın saçmalaması bitti, siz devam edin.
Buradaki arkadaşlar dahil herkesin hayatını zindana çeviririm. Yediği ekmek, içtiği su zehir olur. Ve de bu olay bir kerelik iki kerelik değil, ömür boyu sürer.
Hocam ben buldum, söyleyebilir miyim acaba?
Tabii ki buyur Hasan, sen de brokoli falan deme de.
Yok hocam yok demem, merak etmeyin. Ben beynimi Ahmet gibi aksesuar olarak taşımıyorum. Kullanıyorum onu. Hocam bence astronot arkadaşın da dediği gibi bizim yediğimizi içtiğimizi zehir eden, bizi hayatımızdan bezdiren komşu çocuğu.
Aynen, tebrik ederim Hasan, bildin. Annenizin babanızın devamlı sizi kıyasladığı komşu çocuğuydu.
Hocam arkadaş bildi, arkadaşı tebrik ederim. Yalnız ben hemen kaçayım çünkü komşu çocukları çok fazla sevilmez ve de hep dayak yeme riskiyle karşı karşıyadır. Ben dayak yemeden yavaş yavaş uzayayım. Görüşmek üzere hocam. İyi dersler. Anne merhaba, kolay gelsin. Komşunun çocuğu maske kimsin sen yarışmasına katılmış. Sen öyle evde yat sadece, tamam mı? Yarışmaya marışmaya katılma. Ya anne hoş geldin diyeydim bari ya. Allah Allah, bıktım şu komşu çocuğundan artık ya.